Gel güzel kızım gel. Bak sana bahsettiğim kuyumcumuz burası. Nasıl?
Ya öyle mi?
Çok güzel tasarım takılar yapar. Bayılacaksın. Kişiye özel de yapar ama biz bu akşam için hazır bir takım alacağız. Ayrıca Bora senin o dergide beğendiğin elbiseyi de alacak sana. Akşam takıların ve elbisenle çok güzel olacaksın.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Bu gerçek olamaz. Yapma Gönül.
Çantayı alayım çocuğum. Sen de bizi kapının önünde bekle. Ayrılma, tamam mı? Hadi kızım gel. Gel kızım.
Seher Hanım hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çok şükür. Ben de iyiyim işte, idare ediyoruz. Ben takıları getirdim, bakımı yapılacak. Şöyle vereyim size. Hem de gelinim için böyle tasarım bir takım bakacağız.
Tabii ben takılarınızla ilgilenirken dilerseniz siz de vitrine bakın. Yeni modellerimiz de geldi. Hem görmüş olursunuz.
Sağ olun, şuradan bakalım. Gel kızım. Ay ne kadar güzelmiş bunlar. Gönül. Baksana yavrum. Bak şu çok güzel. Şu da öyle.
Elimizdeki setlerin hepsi özel tasarımda. Bir eşi ya da benzeri yok. Aldığınız zaman sadece sizde olacağından emin olabilirsiniz.
Ne diyorsun yavrum? Şu çok güzel değil mi?
Hepsi çok güzel Seher Hanım. Bana fark etmez.
Kusura bakmayın. Gelinim biraz böyle çekingen benim de. Evladım sen evdeyken katalogdan bakarken ya ben şöyle gösterişli tasarım takıları çok beğeniyorum. Bu tarz seviyorum demedin mi?
Eğer dilerseniz bunların dışında bir setimiz daha var. Onun işçiliği ve kullanılan malzemeler biraz daha özel. İlginizi çekeceğine eminim.
Lütfen. Ama yine de bak şu aklımızda olsun. Şu da çok şık. Takım çünkü böyle.
Kızım baksana.
Alo Asya.
Yusuf, seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Bugün müsait misin? Görüşebilir miyiz?
Ya o bugün mümkün değil ama yarın için haberleşelim mi yine? Tamam. Tamamdır. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Size bahsettiğim set bu. Gerçi hangisini alırsanız alın size çok yakışacağından eminim ama yine de karar sizin.
Bu da çok güzel. Bak kızım şunun güzelliğine.
Tamam, bu olsun o zaman, bu güzel.
Çok güzel bir tercih yaptınız. Gelininiz gerçekten çok zevkli.
Bir dene bakalım şunu.
Gerçekten çok şık ve çok zarif.
Çok güzelmiş gerçekten öyle.
Tamam, komple seti satın alalım o zaman.
Hah. Alalım. Bu çok güzelmiş. Bunu beğendi.
Hemen arkadaşlara hazırlatayım.
Tamam. Ver kızım. Çok güzel bir seçim oldu. Buyurun. Bunu aldık.
Yusuf.
Gönül, akşam için hazırlanmanı istiyorum. Bu akşam çok güzel olmalısın. Bak hiçbir kusuru affetmem ona göre.
Ben sizin amacınızı gayet iyi anlıyorum Seher Hanım. Bütün gün Yusuf'a beni kötü göstermek için elinizden geleni yaptınız. Aklınızca akşam da böyle davranacaksınız değil mi?
Gönül,
Ama ne yaparsanız yapın amacınıza ulaşamayacaksınız. Kimse bana istemediğim hiçbir şey yaptıramaz.
benimle konuşurken haddini aşmayacaksın, bu bir. İki, bu evde benim karşımda ayağını denk alacaksın.
Ama siz beni anlamıyorsunuz.
Bak sana anlatamadım galiba. Bak, senin hayatınla ilgili her şey benim iki dudağımın arasında. İstersem seni Yusuf'a çok kötü gösterebilirim. İstersem Yusuf'un senden nefret etmesini sağlayabilirim. Ve sen hiçbir şey yapamazsın. Onun için bu evde canının istediğini değil, benim dediklerimi yapacaksın. İşte o kadar.
Bora'nın sonunda hayata mı alışıyorsun yoksa sen Gönül? Onun karısı mı oluyorsun yavaş yavaş? Bunu bana nasıl yapabilirsin sen? Nasıl?
Allah'ım ben ne yapacağım? Yusuf'un güvenini kaybedersem benim hiçbir şeyim kalmaz ki. Buralarda mı acaba? Yusuf. Yusuf hadi bak buraya bak, buradayım Yusuf. Ya Yusuf.
Allah Allah. Nerede bu kız ya? Odasında mı acaba?
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk anneciğim.
Ne yaptın, aldın mı elbiseyi?
Almam ya. Şahane bir elbise aldım Gönül'e var ya. Üstüne görmek için sabırsızlanıyorum.
Ah iyi. Gönül odasında.
Tamam ben çıkıp vereyim şunları.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.